Bak yine şey, yine arabası mı şeyde?
Yok.
O ne verecek?
Herkese günaydın, hayırlı sabahlar.
Ona ona.
Babama, <laughs> babam yan, babamın e, yanına geldik. Babam beşinci kattaydı. Üçüncü kata inmiş. E, oda numarasını bulduk. Bir baktım babam burada oturuyor. Ama odasında değil, başka yerde. Salonda. Burada da kimse yok zaten. Böyle.
Rahat rahat gidiyor.
Ee,
Ee, böyle. Ee, dün
burada çok adam hep yattı çıktı yok.
yattı çıktı, sen kaldın işte burada.
Ya.
Babam kaldı.
Yattı yattı bir şey yaptı.
Babam göbeğinden zor gidiyor artık. Neyse ben de gideyim yanına. Hep boş buralar. Burası dedenin odası.
Ha.
Dosyası gelmiş.
Ha.
Ee, serum da çıkmış. Serum yok ama havası var.
Ya ya. O abla baş ciğerde o. O burada.
Aa, böyle hortum mu alacakmışsın?
Yok ben almam ben başım var yok.
Ne?
Ben almam dedi.
Neden?
Ne onu kim şey alacak onu ya? Ben almam onu ya. Ya adam başı ağrıyor ya. Bir gün aslında başım ağrıyor. İki saat iki saat taktı tamam.
Ha, o nasıl o şeymiş acaba?
Yok ya.
Bilmiyorum.
Ya da bırak of içi bir de çek.
Ha öyle.
Ya.
Ha. Yok, evdekinin ağızlığını alalım ama o nasıl oluyor? Evdeki ağızlık var dedin ya.
Abi abi bir şey. Abi bir şey olmaz ha.
Tamam aynı. Evde yok muydu o?
Niye? Abi ucu yok mu abi?
He öyle mi diyor?
Dede dede o öyle değil.
Dur doktor gelince sorarım.
Ben onu biliyorum dede, şöyle bak.
Oldu. Ha. Abi ha olsun.
Ama ağzını
Tamam Serra.
Hmm.
Murat ne yapıyor can sıkıntısına bakın. Gazete yırtıyor.
Oyuncu gelmiyor Ahmet Bayaslan söyle. Anıl Altan iş yok.
Sen <laughs> Murat sen niye yırtmaya başladın yine?
Bunlar gelsin.
Hı? Murat bak nasıl özenle.
Yan taksiyi ara. Yan taksi.
Öyle ne o?
Gezdirsin beni.
Niye niye?
Hava alasım var.
Tamam.
Araba hastasıyım. Araba hastası.
Hasta.
Arabası.
He.
Bir araba bulmadı.
Çok ilaç yazıldı kadar.
Bir tane ilaç bilmiyorum. Ah.
ne?
Olmadı araba.
Olmasın araba şu an.
Hep deli.
Ha işte, ha işte.
Fakirlerde olmuyor, zenginlerde oluyor.
<laughs> Ay Murat.
Sen al yatağını ya kuyruğundan. Gel. Al hadi. Kader hadi geç.
Murat. Ver.
Geç geç. Yumurta filan al.
Hı hı. Ben de alışveriş yapmaya gidiyorum. Murat yırtıyor. Ne diyor?
Bir de şey al ya, beyaz peynir al. Yarım küllük mü oluyor, ne oluyor, bir küllük mü oluyor?
Hı hı.
O beyaz peynir şu taşın kırmı ne?
Tamam.
Geç.
İyi Murat. Bir şey diyecek misin izleyenlerimize?
Ya gelince de konuşursun gel.
Daha belki giderim o saate.
Oyuncu.
İyi, hadi biz gidelim o zaman.
Vay Sütlaç'a gidelim bu akşam.
Tiyatroya gidelim diyor.
Kendi gidiyor ilaçmış.
Vay Sütlaç tiyatro izlemeye salonuna.
Ha, ışığı yakıyorum aydınlık Murat. Işığı kapatıyorum karanlık.
Murat kadın.
Herkese merhabalar. Tekrardan ben babamı eve bıraktım geldim. Şimdi ben burada alışveriş yapıyorum. Hemen gösteriyorum aldıklarımı. Şunu aldım. Serra çok istiyordu waffle makinesi. Çok güzel. Bunu aldım. Sonra e, hatta rengi de uyuyor. Tost makinem yoktu. Yani vardı ama hiç iş görmüyordu. Onu atmıştım. Sonra bunu aldım fakirin. Diğeri korkmaz. Bu fakir. Bunu aldım. Bir de şey aldım. Ne onu da göstereyim hemen. Blender. Blender makinesi. Şunu aldım. Şu gösterdiğimi. Bir aylık ödemesi bana bunun bin yüz lira. bin yüz on lira. Ben bunu on ay takside böldüm. on ay taksitle ödeyeceğim. Hayırlı olsun bana diyelim. Çünkü ihtiyacım da vardı. Ee, burası Aksu. Ee, Aksu A V M. Ay Aksu A V M diyorum. Aksu Çarşısı. Aa, şunlar da güzelmiş. Takımmış. Takımlar da çok hoşuma gitti. Takımlar da var ama e, tekli satılmıyormuş. Takım da almama gerek yok zaten. Ama aldıklarım güzel. İnşallah kalitelidir. Kullanışlıdır. Bunları hiç kimse iyi demiyor. Ben de o yüzden almıyorum aslında. Alırım ama yani çok gerek duymuyorum. İhtiyaçlarımı aldım şu an.
Değil mi?
İnternet, internetiniz bittiyse yenilet.
Ee,
Ee, ben Aksu
Nasıl yani? Nerede ilerledin?
ya işte bayida, bayida.
Çarşısı'ndan geldim şimdi annemlere. Birazdan e, şimdi hazırlanıp gideceğim eve. Yoruldum ya. Hava da çok güzeldi.
Ee, e,
Bir de tansiyonum düştü benim eczane. Senin ez şeyini alırken baktım başım ağrıyor.
e, yap işte ya.
dokuza on olmuş tansiyonum.
Ee, dersine bu.
Tansiyonum biraz düşmüş dedi. Ben de hemen şey yaptım.
Dersine bu ya.
Ölçe, ölçer ölç, ölçmez hani karşıya geçtim.
Ee,
Apaydın'dan hemen ayran aldım. Ayran içtim.
ee, aynen,
Ayran hemen kendime getirdi beni. İşte tansiyonum düştükten sonra kendim iyi oldum.
ee, ee,
Sonra Aksu Çarşısı'na geçtim işte. Neyse orada da işlerimi hallettim.
ee,
Hafta içi bir gün beni arayacaklar.
Ne yaptın sonra sen şeyi?
ee,
Getirecekler ürünlerimi. Ha?
Şeyi ne yapacaklar şimdi? Ne yapacaksın sen şeyi?
Kimi?
Ee, bununla, bu oğlanın sözleşme şeyi diye nasıl yapılıyor?
ee. E ya işte ya ne bileyim.
Onaylatacaksınız yani neyse artık.
Nasıl öyle?
E, internette telefon aldı.
Bu, buradan olmuyor mu buradan konuşmayla?
Yok.
Yok aradı sen şimdi senin üstüne değil mi Murat'ınki?
Ne, ne olacak? Nerede yapacak biz bu işi?
Aradığında onaylayacaksın.
Ya yok be canım.
Türk Telekom mu ama sorun Türk Telekom'sa kendiniz öğreneceksiniz.
Sen öğren. Ne vereceğim?
Hı, tamam.
Ben onaylatmıyor senin üstüne çünkü.
E nerede onaylayacak biz onu?
Türk Telekom mu diye soracaksınız.
Ha, evet,
Biz Türk Telekom'la çalışıyoruz.
Ha.
İlk biraz arasında sorsana şimdi.
Ben arayamam ki. Nasıl arayacağım onları?
Ha, nasıl ettim ben? Arasına.
Buna da açtı.
Da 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 bak.
Ne oldu şimdi?
Ben şey var, var, boş ama.
Neyse ben burada bu konuşmayı kapatayım.
Ya ya çok büyük.
Herkese tekrardan merhabalar. Ee, ben bugün e, biliyorsunuz ki babamı aldım hastaneden.
Günaydın.
Sonra kendi işlerim vardı. Bir iki bir şeyler aldım. Aksu Çarşısı'na gittim. Sonra oradan dönüşte e, oradan dönüşte de Aftermarket'e gittim. Annemler, e, annemlerin asansörü bozuk. Bozuk olduğu için annem e, taşıyamazdı. Ve babam biliyorsunuz zaten hasta. E, alışverişlerini yaptım. Eve su götürdüm. Sonra işte peynir ne istiyorsa onları götürdüm. Sonra onları götürdükten sonra apar topar eve geldim.
Ben de Amine bir şey diyebilir miyim?
Bugünkü evet, Serra da Amine de oynadı biraz.
Amine de.
Arkadaşı, benim arkadaşım var, hemen karşılıklı oturuyor annemlerin orada. Oraya götürdüm. Orada Amine ile oynadı. Ben de o ara işlerimi hallettim.
Ama biraz yaramaz kız. Biraz yaramaz.
Sen çok iyisin. Sonra e, doktor sabah doktora dur Serra. Sabah doktora rastlamak istedim. O yüzden erken gittim babamın yanına. Doktor e, durumunu sordum. Karbondioksit değeri yüksek bize geldiğinde dedi. Zaten biliyorsunuz ki ondan öncesinde de eğitim araştırmaya gitmişti. Orada tansiyon yüksek olarak gitmişti. Orada düşürdüler. Babam diyor ki beni yolladılar diyor. Ama diyor ben diyor ayakta duramıyordum diyor. Yani nefesi alamamış. Doktoru da bugün e, tansiyon yüksekliğinden değil karbon, karbondioksit yüksekliğinden geldi bize dedi. E, yine oksijen, oksijeni düşüktü dedi. Dur Serracığım.
Anne biraz şöyle.
Kız bana iki laf ettirmiyor ya. İnan, inan telefonumu zor aldım elinden. Hem şarjımı bitirdi. Kendi telefonu var oysa ki. Hiç laf dinlemiyor.
Ben benimkisinin de şarjı yok onun gibi.
Sen niye öyle laf dinlemiyorsun daha?
İşte beni sevmediğin.
Çok şımartılınca öyle oluyor. Çok şımartıyoruz çünkü.
Sevmediğin için hep öyleyim ben.
Hı hı. Hep şımartıyoruz. Kız konuşmamı yarıda böldü ya. Nerede kaldık ki? Ee, ha, karbondioksit yüksekliğinden e, bize başvurdu dedi. Sonra da e, ha, ayaklarındaki şişlik dedi, nefes aldırmaz dedi. Ödem dedi. E, ben dedim ki doktora bugün. Annem diyor ki dedim işte gece saat dokuz onda kalkıp yemek yiyor, bir şeyler atıştırıyor dedim. Atıştırıyormuş dedim. Dedi ki kesinlikle dedi Ali amca, kesinlikle dedi öyle bir şey yapma dedi. E, yemeklerin tuzsuz olacak dedi. Gayet tuzsuz. E, ve dedi akşam bir lokma bile atmayacaksın çünkü akşam yemeği kilo yapıyor dedi.
Ee, şu an genel durumu iyi dedi. Her şey normal dedi. Ama sonra eve geliyoruz değişiyor. Umarım e, iyi olur. Nasıl olacağını ben de bilmiyorum artık. Bir an e, değerleri ters orantı oluyor. Nasıl çıkıyor, nasıl oluyor bilmiyorum. Yediğine içtiğine dikkat etmesi gerekiyor. Bir de diyetisyen ayarladık bugün ama diyetisyeni üç saat boşuna bekledik. İnanın orada uykum geldi artık. üç saat bekledim, gelmiyor hastanede. E, oysa biz saat onda söyledik, saat e, bir buçukta çıktık yani üç saatten de fazla. Ben gidip sormasam yine bekleyecektik akşama kadar. Biz de doktor bekliyoruz. Doktorun birisi izinli, diğeri de on ikide çıkmış. Sonra gittim yukarı sordum, böyle böyle bir durum var. Hani biz bekliyoruz, boşuna mı bekledik üç saat dedim. Neredeydiler dedim. Sonra biraz böyle sitem ettim yani, inanın ee, kızdım gerçekten. Onlar da anladı. Haklısınız diyor ama yani ben dedim sormasam yine haberimiz yok bizim dedim ya. İnsan bir haber verir ve biz e, o bulunduğumuz bölgeye, yani o e, bulunduğumuz kattaki hemşireye e, söylüyoruz hani e, doktor ne zaman gelecek, ne zaman gelecek. O da diyor ki gelecek, şimdi gelecek, işte şu kontrolü varmış, bu varmış. Boşuna yani bizi baştan salmışlar. Hatta doktor da dedi diyetisyen görmesi lazım seni dedi. Hani ondan dolayı zaten konu açıldı. Evet dedim, aslında iyi oldu dedim. Biz de düşünüyorduk dedim diyetisyen hani için dedim doktoruna babamın. Sonra işte öyle kaldı yani, gösteremedik adamı diyetisyene. Öyle kaldı. Tamam daha gerek yok dedim. Çıkan e, diyetisyeni, yani iş yerinden çıkan diyetisyeni bir daha geri çağıralım dediler. Hayır öyle şey mi olur dedim. Gerek yok dedim. Gerek de duymadım zaten. Biz gidelim hadi baba dedim. Yani boşuna beklemişiz orada üç saat. Az da değil ya. Böyle düşündükçe sinirleniyorum. Bugün bayağı sinirlendim zaten. Ondan mı tansiyonum düştü? Ne oldu ben bilmiyorum. Ya öyle adam ayakta kaldı. Babam sürekli doktoru bekliyor. Adam hazırlanmış. E siz nasıl gelmiyorsunuz? Nasıl gidersiniz? Nasıl böyle? Ben ilk defa gördüm böyle bir şey ya. Neyse artık oldu bitti. Evet, <laughs> ben şimdi yine konuşmayı kapatıyorum burada. Kendinize çok iyi bakın. Kısa bir bilgilendirme yaptım aslında size babamla ilgili. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ay bir şey demeyi unuttum, bir şey demeyi unuttum.
Hı. Tamam oğlum.
Ay bir şey diyordum ya, onu demeyi unuttum.
Hı. Sen hadi sen yap konuşmayı hadi.
Tamam hadi gel.
Açtım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Üstümü kırmızı giydim. Türk bayrak rengi. İşte kapanışı da bunun içinde. Abone olmamızı, like atmamızı, linkisi basmayı unutmayalım.
Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.
Hayır. Hoşçakalın canımın içi.